Arkadaşlar biz şu an dışarı çıkış yaptık. Bunun bir anı kalmasını istediğim için de video çekmeye karar verdim. Şimdi Zeynep'le çıktık ve kulağını deldirmeye gidiyoruz. Evet. <laughs> Hiçbir şeyden habersiz şu an. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Dışarıda bayağı sıcak. Biz İzmir'e falan gittik geldik. Ama dediğim gibi bunun anı kalmasını istiyorum. Hiç silinmesini istiyorum. Zeynep'i de göstereyim. Daha yeni hatta gözünde gözlükler falan vardı. Çok tatlıydı. Ama gözlükleri çıkardı. Şimdi soluk soluğa kaldım, hava çok sıcak. Bir de bebek arabasını itiyorum. Size Zeynep'i de göstereceğim. Daha sonra dediğim gibi gideceğiz. İnşallah orada da çekebilirim. Çektirmeyi düşünüyorum. Yani kenara bir yere telefonu koymayı düşünüyorum daha doğrusu. Eşim de gelecek. Şimdi gidelim bakalım. Zeynep'i de size göstereyim. Hoş da burada. Hiçbir şeyden habersiz tabii. Ama birkaç gündür küpelerle falan oynuyor Zeynep. Küpeleri falan istiyor. Artık iki yaşına gelmek üzere deldirmemiz lazım diye düşündüm. Yani bu şekilde bir gidelim bakalım neler yapacak merak ediyorum. Sonra görüşürüz. Noş, gözlüklerini kim aldı? He? Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Galiba artık bir vlog kamerası alma zamanım geldi çünkü telefonumun kalitesi o kadar da iyi değil. İşte bazı yorumlar alıyorum. Ee, ses kısık falan diye. Ses çok gelmiyor gibisinden yorumlar yapıyorsunuz. O yüzden bir vlog kamerası alacağım. Bu arada YouTube kanalım para kazanmaya açılalı bayağı bir zaman olmuştu. Ama buraya henüz e, kağıdım gelmedi. Kağıdımın gelmesini bekliyorum. Dört kere gönderdik ama büyük ihtimalle manuel bir düzenleme yapacağız. Onu yaptıktan sonra zaten detaylı bir şekilde bilgi vereceğim size. Yani mektubu bekliyorum bu şekilde.
Dur amcam. Şu kulağını şu kılları bir çıkar.
Ama
Dur amcam. Dur amcam sana resim yap.
Çok acıyor mu lan Ahmet?
Çok az ağlar.
Yok, orada hiçbir şey yok.
Bir, bir iki dakika ağlar yerim.
Sadece o şey. Biraz ağlayacak. Bir şey olmaz.
Amcam bence şu orta. Bak. Bak amcam.
tamam.
Tamam amcam.
İyi.
Bence iyi. Dur amcam. Ha, resim yapacağım ben. Heh. Dur.
Ay biz, biz evde annenin küpesini deniyoruz değil mi anne?
Dur amcam. Dur. Dur. İğrenme amcam. İğrenme amcam bakın. İğrenme amcam. Heh. Tamam. Annesi bak bakalım. Bence dengeli gibi.
Tabancayla mı deliniyor Ahmet?
Tamam amcam.
Tamam tamam Akın amca, iyi şurası.
Bak. Amcam sen şöyle tutacaksın bak. Çocuğu şöyle tutacaksın. Bak şöyle tutacaksın. Sen de böyle tutacaksın ki çocuk böyle vermeyecek, tamam mı? Şöyle bir dakika bir dakika ağlar.
Sıvı dur bak. O...
Şey falan yok değil mi? Epilepsi falan yok değil mi çocuk?
Yok hiçbir şey.
Yok aman olmasın.
Sıvı dudağı vallahi bak.
Allah zor tutacak gibiyim de neyse.
Aman ne olmuş, bizimkileri iğneyle deliyorlarmış.
Ee, bir şey yok, kanman çıkmaz ki şimdi. Bunda.
O anlık bir şey.
Vallahi hayatta hiç severek yapmadığım bir tanımadıklarına ya, çıkıp yok yeri yollarım. Dur.
Telefonda YouTube'a falan baksın mı?
Dur amcam. Ha şöyle, şöyle amcam. Hadi babası şöyle tutuyor.
Dikkatini
Dur
Dur baba.
dağıtacak bir şey yoksa.
babası. Hadi bakayım amcam.
Böyle mi Adnan amca?
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam bitti, dur, bitti. Gel bu yana gel hemen bir şey edelim.
Ay! Kızıma nasıl küpe taktı amca?
Hı.
Yok
Abla aynayı
Tamam tamam tamam.
anne.
göster direkt aynaya da şey görsün.
Babası dondurma alacağız değil mi?
Alacağım alacağım alacağım.
Hadi ıranmasın, ıranmasın.
Dur babam dur babam dur babam.
Dur amcam bakayım. Dur, dur amcam. Hemen bitti bak. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur ıranmasın. Tamam. Bitti.
Oy oy ay aşkım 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 aşkım.
Amcam yapacağın şu.
Gel.
Tamam.
Gel.
Oo.
Gel.
Aynaya göster aynaya.
Bak bak bak. Ay ne taktın sen burana?
Geçer, biraz sonra geçer ya.
Çok güzel, bak bende de var anne.
Amcam yapacağın şey bak şu yapacağım.
Gördün mü?
O taşından diyelim ki bugün bir tur sağa çeviriyorsan diğer günde bir tur sola çevireceksin.
Döndüreceğim. Tamam.
Maksat otuz gün çıkabilir. Ondan sonra altın küpe takarsan tak.
Tamam.
Ama sağlıklı şey son model korkma yani.
Tamam.
Bir iki ay dursa da bir şey olmaz.
Oy, babacı dondurma alacak. Bam diye. He. Çok tatlısın sen. Arkadaşlar Zeynep'in kulağını deldirdik. Videosunu çektim. Çekebildiğim kadar yere koydum. Eşimle ikimiz tutmak zorunda kaldık şimdi. Şimdi de nasıl deldiler diyoruz. Bam bam diyor. Ya tabii ki de hafif bir ağladı ama daha sonra hemen kandırdık. Şimdilik bir problem yok. Eve gideceğiz. Bir dondurma aldık. Şimdi öyle bakınıyor. Çok da tatlı oldu. Bayağı da tatlı oldu. Şimdi göstereyim size. Böyle ne? Ay çok güzeller. Babam aldı. Tamam. Anne. Evet arkadaşlar, biz eve geleli çok oldu. Zeynoş'umun da kulakları böyle. Çok tatlı oldu. Biz artık videoyu burada kapatalım. Zaten çok az bir dakikalı bir şey olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim anneciğim. Tamam anneciğim. Hoşça kalın. Bay bay yap Zeynep. Bay bay.